Işık Koşaner, 1945 İzmir doğumlu, 65 yaşında. Ön adı Sebahattin, Nurdan Koşaner'le evli ve iki çocuğu var. Son dönemde göreve gelen komutanların aksine Fenerbahçe değil Galatasaray taraftarı. Kara Kuvvetleri Komutanı olmadan önce Orgeneral rütbesiyle Ege Ordu Komutanlığı, Genelkurmay 2. Başkanlığı ve Jandarma Genel Komutanlığı yaptı. Işık Koşaner, terörle mücadeledeki başarısı ve laiklik, ulus devlet, üniter devlet konularındaki hassasiyetleriyle biliniyor. 2 yıl önce Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nı devralırken yaptığı konuşmada bu hassasiyetlerinin altını çizmiş, laiklik konusunda net mesajlar vermişti.
Laiklik ilkesi Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan tüm değerlerin temel taşıdır. Türkiye'nin varoluş felsefesidir. Anayasal düzenimizin temelini oluşturur. Demokrasi ancak devlet ve toplum düzeninin akla ve bilime dayalı olması şeklinde ifade edilebilecek laiklik sayesinde kurulup yaşatılabilir. Ulus devlet, üniter devlet ve laik devlet temeline dayanan anayasal düzenimizden, aklın ve bilimin egemenliğinden, Cumhuriyetin kazanımlarından ve küreselleşme dayatmalarına karşı ulusal duruş sergilenmesinden değişik amaç ve beklentileri nedeniyle rahatsız olanlar da vardır.
Işık Koşaner aynı konuşmasında terörle mücadele konusunda da çok net mesajlar verdi. Kararlılık ifade eden sözleri dikkat çekiciydi.
Etnik, kültürel, ideolojik ve benzeri nedenlerle farklılık iddiaları sadece ulusumuza zarar verir. Teröre karşı yürütülen mücadele, silahlı tek terörist kalmayıncaya kadar kararlılıkla sürdürülmeye devam edilecektir. Bunun dışında her düşünce teröre taviz vermek olacaktır. Teröre karşı mücadelede tarafız ve böyle olmaya devam edeceğiz.